Gülüşün günümü aydınlatır. Hüznün günümü karartır. Yürüyüşün ihtişamını artırır. Gecemi aydınlatan ışığım. Bakışların kartallar gibi, gözlerin gökyüzü gibi, yüzün sütten çıkmış ak gibi, gecemi aydınlatan ışığım. Yolumu dert edinen ortağım, gecemi gündüzüne katan sırdaşım, yalnızlığımı gideren dostum, gecemi aydınlatan ışığım. Tatlı ve ıssız gecemin rüyası, kış gecelerimin sıcak konuşması, cılız mum ışığımın ışığı, gecemi aydınlatan ışığım.